Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Çınar'la beraber piknik yapıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Lan dur. Şöyle.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Ama bu inanmıyor. Ee, tek teker Çınar attıktan sonra isterseniz girin. Çıkıyor.
Tamam Çınar'cığım, şimdi ben şöyle bir eşyalarımızı göstereyim. Şöyle iki tane böyle ice'imiz var. Burada bir tane çikolatamız var. Burada böyle cipsimiz. Burada böyle çubuk kraker.
Arkadaşlar ama bedava aldık. Normalde bu yirmi T L'ydi.
Evet arkadaşlar. Evet, bunu bedavaya aldık.
Ama para çekmedi nasıl oldu?
Şöyle Çınar'ın bahçesini göstereyim şöyle. Kameram da yani kaliteli.
Şurada tatlı mı tatlı köpeğimiz var.
Bakayım hemen şurada, evet. Tam gözükmüyor ama şöyle güneşimiz var şurada. Neredeydi lan? Güneş yok olmuş. Neyse.
Şu taraftaydı, tersimize koyuyor.
Şöyle bahçeyi göstereyim. Şurada ev. Şöyle.
Arkadaşlar benim arkadaşım
Arkadaşlar şimdi kendimi göstereceğim.
hırsız kedi bizim yemeklerimizi çalmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada bir kaydı durduracağım. Siz başka bir ekranda canlanacaksınız. Evet arkadaşlar, tekrar döndük. Tekrar kapatacağım ama Çınar şimdi kedi atacak. Şöyle attı, gördünüz. Ay atıyor, attı. Kedi dik durdu şöyle.
Biraz
Burada kapatıyorum.
bay bay.
Biz piknik bittikten sonra Çınar'ın evini göstereceğim size. Bye bye. Arkadaşlar şöyle Çınar paketimizi açıyor. Ve ta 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 tam Lay's çıktı.
Açtım.
Kapatacağım. Ona bakmayın.
Bu ya.
Dıdın, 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 dıdın.
Onu
Videolar sonra devam ediyor. Bam biri bam bam biri bam bam. Bam biri bam bam biri bam bam.
İkisini de ben bitirdim. Cipsi ben bitirdim. Kekleri yemedi ama. Piç. <laughs>
Arkadaşlar götüme tekme atıyor, görüyorsunuz. Kanalımda paylaşacağım bunu.
Hayır.
Ve ve bu kanala teyzem giriyor, dayım giriyor. Tüm sülalem bu kanala abone ve her gün giriyorlar.
Aynen.
Tüm sülaleme rezil olacak gördüğünüz bu Çınar. Görüyorsunuz. Burada video bitmiyor ama video durdu.
Beş dakika açabilir miyim?
Aç. Arkadaşlar şimdi zehirli çikolata oynayacağız şöyle.
İlk, ilk bu şahsiyet seçiyor.
Siz aklınızda tutun, tamam mı?
Ben unutabilirim diyorum çünkü. Kapattım.
Hemen şimdi. Kapat Çınar.
Kapattım.
Kapatmadığını görüyorum burada.
Kapattım.
Tamam. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Nerede kamera? Bakın şu. Şunu bakın geri yerine koyuyorum. Seçtim Çınar'cığım.
Seçtin mi?
Evet.
Ben arkadaş.
Tamam. Ee, arkadaşlar şunu seçiyorum. Seçtim.
İnşallah aynıyı seçmedik. Evet arkadaşlar şimdi.
Ya da dur, ben değiştireceğim. Dön arkana.
Hayır ama ya. Değiştirmek yok.
Değiştireceğim.
Değiştirmek yok.
Hayır, değiştireceğim. İlk baştan söyleyecektin. Dön arkana.
Oo.
Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ya oğlum. Tam görmedim vallahi. Nereye koyduğunu da bilmem.
Tamam.
Ben şunu alıyorum ya.
Ee, ben de bunu alıyorum.
Ağzına atacaksın.
Zehirli mi?
Ağzına atacaksın.
Zehir. Tamam.
Atmadan söylemem. Değil.
Oh be.
Niye oğlum? Değil mi?
Değil.
Bunlar ne yapacağız?
Hı? Koşu.
Şimdi sen seç. Fazla uçtu.
Ben mi? Dur. Dur. Bunu. <laughs> Korktun mu? <laughs> Hadi. Değil mi?
Bak. Ay, bu ne?
<laughs> Bilmiyorum.
E, keçi.
Zehirli mi?
Değil. Bunu alıyorum.
Değil. Ya babam ya. <laughs> Bay bay.
Yani onun ama şeyin onu fark ediyorsa.
Sonra susamlılardan yapalım mı?
Tamam yaparız. Direkt. Geç.
Toplayacağız sonra onları.
Tamam.
Bu gitmesin. <laughs> Bu büyük parça.
Hayır.
Seç.
Sen seç.
Tamam, bunu seçtim.
Kendikini seçtin mi?
Hayır.
Dedim ki bu mu?
Hayır.
Hı?
Sen bunu mu seçmiştin?
Evet.
Ben de bunu seçtim. Aa, bu saatte baykuş mu olur?
Bak değil mi?
Ama <laughs> kanka yaklaşıyor böyle. <laughs>
Tamam koydum. Tamam. İkimiz de. Ben şunu yiyebilir miyim ya?
Hı? Ye. Bu kek sen...
Hmm. <laughs>
<laughs> Geğirmenin daha kötüsünü yaptın. <laughs> Bu kek senin.
Hiç okulun arasında yaptın mı bunu?
Mm-mm.
Sessiz sessiz.
Mm-mm.
Doğru söyle.
Doğru.
Oğlum yapmışsındır be.
Yapma ya. Kapat videoyu.
Evet arkadaşlar bitti. Birazdan susamlısını yapacağız. Bay bay. Ne şey oldu? Evet arkadaşlar şimdi çubuk krakerle yapacağız aynısını.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu osuruyor ya.
Ya oğlum söyleme ya. Vallahi diyorum küseceğim ya.
Arkadaşlar bakın şimdi onun susamlısını yapacağız. Az önce çikolata yapmıştık. E bu Shadow yiyeceğinden korkuyor. Ama Shadow yemeyeceğini iddia ediyorum ben.
Shadow'un ne olduğunu nereden bilsinler? Sonic'teki Shadow valla.
Arkadaşlar. Ya aga düşürme düşürme.
Allah. Arkadaşlar tamam durun. Durun ayarlıyorum hemen.
Aga bak şuraya koy. Ha.
Heh, ayarladım arkadaşlar.
Aa, hani ayarlamıştım. <laughs>
Ayarladık.
İnşallah.
Şimdi şöyle bir şey.
Düşersen <laughs> bak şöyle yapalım. Böyle alt alta dizelim bari. Yoksa bulamayız.
Çok zor bir şey olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu bir de böyle kıt kıt yiyeceğiz biz. Çok dizme.
O yok be. Uzun sürsün. Eğlencesi olur. İnşallah aynısını seçmeyiz az önceki gibi.
<laughs> İnşallah. Tamam yeter yeter.
Şuraya. Şuraya bir tane daha sığabilir.
Tamam yeter yeter.
Şimdi Çınar bakma, arkandan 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 arkandan.
Hayır oğlum, yemin billah az önce bakmadım.
Tamam, Kur Kur'an'dan çıkarım. Bakarsam Kur'an'dan çıkarım de.
Neyden?
Bakarsam Kur'an'a gitmiyorum oğlum.
Bakarsam Kur'an'dan çıkarım gidiyorum.
Tamam arkadaşlar seçiyorum şöyle. Seçtim.
Seçtin mi?
Evet seçtim.
Tamam kapa gözlerini.
Arkadaşlar bakmıyorum. Arkama döndüm şu anda.
Ben de şu, şunu seçiyorum arkadaşlar. Seçtim.
Tamam. İnşallah birinciyi seçmedim.
Bir. Hangisi?
Başar. Ben bunu yiyeceğim.
Hmm, zehirli değil. Ben de bunu yiyeceğim.
Güzel. Hmm, güzel ya. Şöyle yiyorum arkadaşlar. Şöyle kalın, kalın yiyorum.
Değil zehirli.
Size ne vereyim? Şöyle size de ikram edeyim.
Ya, tövbe ya.
Şöyle yiyin.
Ya,
Tamam.
şunu seçeceğim. Zehirli mi?
Değil.
Ye.
Şöyle ilk baş size ikram edeyim.
Ye söyleyeyim ye. Ya bak seni döverim.
Nyam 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 nyam.
Değil. Hmm.
Zehirli mi?
Net aynı seçtik ya.
Hı?
Net aynı seçtik.
Hayır.
Bu muydu seninki?
Hı?
Bu muydu seninki?
Ya oğlum boş ver, sonra anlayacağız zaten.
Anlıyorum.
Zehirli değil. <laughs>
Değil, aynı.
Ya yeter ya. Bu sefer ilk ben seçeyim. Bu sefer ilk ben seçeyim.
Turuncu diyorum.
Hı? Zehirli. <laughs> Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Ee, sıkıldıysanız çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Dizeceğiz çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları dizdik.
İlk sen seçeceğim.
Evet, ilk ben seçiyorum. Kapat.
Kapattım.
Seçtim arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Yapabilirsin Çınar.
Tamam. Ben de seçtim.
Yine aynı seçtik gibi. Lan be.
Kesin.
Hangisini seçmiştim?
Nasıl?
Onu seçmiştim bunu mu? Tamam tamam hatırladım. Ben bunu alıyorum.
Tamam. Ben de bunu alıyorum.
Güvenli.
Gayet.
Vallahi çok doydum anasını satayım ya.
Ya.
Arkadaşlar size ikram etmeyi unuttum. Şöyle alın.
Bak seni döverim çocuk, yeter. Shadow yiyeceğinden korkuyor ya. Hmm, seçtim.
Buradakini mi seçtin?
Hı?
Buradakini mi seçtin?
Aa. Bunun arkasındakini seçtim.
Bunun arkasındakini.
Bunun.
Hı.
Böyle yapalım.
Dur bir, Çınar bir seçme. Arkadaşlar bir tuvalet molası yaptık.
Arkadaşlar geldik. Ee, koy lan şunu. Heh, tamam. Yiyecek mi?
Şimdi ben şunu yiyorum.
Tamam. Ben de şunu yiyorum. İçinden bir şey.
Yani buradaki farklı değil miydi?
Hı?
Buradakini sen mi yedin?
Hı hı.
Ne oldu? Ya of ya.
Birazdan diyor.
Tamam anne. Geleceğim birazdan.
Şurada oynarız biraz sonra gidersin.
Yok be, ben giderim. Şu video bitsin.
Şu susamlıları bitirelim, ben de yiyemem. Birkaç kere yaparız daha. Seç hadi. Ya da ben seçeceğim şu.
Değil, aynıyı seçmişiz.
<laughs>
Neyse. Ye onu da ye.
Hayır.
Bunlar yesin. Yam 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 yam.
Sonları da yapalım sonra gidelim.
Oğlum onlar çok.
Bunlar son kalanlar. Yeter artık bir.
Tamam arkadaşlar, biz diziyoruz. Dizip hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Sen dur, hepsini görmüyorum.
Şöyle.
Ama çok oldu ya.
Göstermeyeni de şöyle koyalım. Tamam Çınar ya.
Bekle dur. Lan daha seçmedik, neden yiyor?
Ya boş ver, boş ver. Şunu yiyeyim de. Fazla.
Hadi başladık.
Tamam. Gözlerini kapat Çınar.
Ne?
Gözlerini kapat.
Bu sefer arkamı dönüyor. İnanmıyorum çünkü. Seçtin mi?
Seçtim.
Hadi bismillah. Birkaç tane yedin gibime geldi ama.
Ya bu ne? Ye. Seninki de be, ben bırakmayayım. Aa, biraz da uçacak şu. Ölçü olabilir mi? Mesela çok fena fırına çıktığında uçabilir mi o?
Ne?
Oradaki şişe dönüyor ya.
Çak.
Oha.
Seçtin mi?
Oo, çok hızlı.
Nasılsa? Hadi.
Lan baksana baksana. Oğlum sen bakınca yavaşlanıyor. Aa, gene hızlandı. <laughs> Oğlum. Tamam tamam durdu.
Hadi.
Başladı. <laughs> Durdu. Başladı. Durdu.
Ya dön artık.
Tamam durdu.
Ee, ben şunu seçiyorum. Seçtim.
Ben başlıyorum.
Tamam. Güvenli.
Ne?
Güvenli. Şunu aldım.
Ne? Yani. Arkadaşlar şimdi bir tane size yedireceğim.
Ya artık bak.
Dur. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi size yediriyorum.
Kapa.
Arkadaşlar hepsini yediniz. Hadi.
Evet, şöyle bakın, elimde bir şey kalmadı.
Yeter artık. Hmm, dur. Hı, tamam.
Güvenli miydi izleyicilerimizin yediği?
Ne?
İzleyiciler.
Güvenliydi.
Tamam. Seçiyorum.
Seç.
Seçtim arkadaşlar, bakın şuna.
Ben de şunu yedim.
<laughs> Hı hı.
Güvenli mi? Seç.
Yok.